Teşekkür ederim. Nasıl? Heyecanlı mısın?
Hem de nasıl?
E bir iki kadeh bir şey içseydin.
İçkiyi sevmem biliyorsun.
Biliyorum da bir kadeh canım rahatlatırdı.
<laughs> Yani şimdi heyecandan çarpılırım falan. Pot kırmak istemiyorum. Aa, koku sürmedim ben.
Manzara da şahaneymiş ha.
Pek de güzel döşemişsin oğlum. Güle güle otur.
Sağ olun.
Beğendiğinize sevindim. Halil gördün mü? O kadar uğraştığıma değmiş.
Zeynep buldu burayı bana sağ olsun.
Aa, çok kolaymış gibi söylüyorsun. Ona uygun bir yer bulabilmek için ne kadar uğraştığımı anlatamam. Halil kolay kolay beğenmez çünkü. Her şey onun zevkine uygun olsun diye çok uğraştım ama sonunda sevdiği bir yer buldum. Ee, yemekten önce ne içersiniz?
Yok sağ olun, ben almayayım.
Ee Menekşe, sesin çıkmıyor.
Dinliyorum.
Hadi. Buyurun.
Siz oturun. Ben bir namazımı kılayım, geçmesin.
Tabii, tabii.
Bekleriz anne. Kıl gel namazını.
Oğlum, sen bana bir temiz örtü verirsen seccade niyetine. Hadi yavrum.
Veririm ninem, veririm.
Ben servisle ilgileneyim.
Yardım edeyim.
Otur lütfen.
Hadi gelin gelin. Ev işte ev. Şahane.
Küpeni buldum.
Aa, ben dedim burada düşürdüm diye. Sağ ol.
Allah kabul etsin.
Zeynep'in küpesini koltukta buldum.
Sen ona mı bozuldun?
Evet, ona bozuldum.
Yapma Menekşe. Dün geldiğini biliyordun. Çalışmak için geldi. Beş dakika bile kalmadı gitti.
Yemin et.
Hmm. Benim yeminim bu. Hadi aşağı şimdi.
Nasıl? Sarmamı beğendin mi?
Hmm.
Sevildiğini bil Yusuf. Kız sen geleceksin diye saatlerce uğraştı.
Hmm. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Artık yerleştiğinize göre Almanya faslı tamamen bitti değil mi?
Bitti. İşimizi kurmaya bakıyoruz artık.
Tabii tabii. Önce işini kur ki sıra evini kurmaya gelsin.
Hmm.
Ben de iş arıyorum biliyor musun?
Ya.
Eskiden kuaförde çalışıyordum. Şöyle güzel bir yer bulursam başlayacağım yine. Adam gibi bir işim olsun istiyorum artık.
Olur tabii. Yeter ki sen iste.
Ne güzelsiniz. Vallahi bayılıyorum size.
Kapıcıdır.
Hadi size içelim.
Hmm.